Gazze Savaşı, Husilerin saldırıları derken Süveyş kanalı durma noktasına geldi. Çin hemen bir kuşak bir yol projesini başlattı. Batı da Çin'e karşı Hindistan kartını çekti. Türkiye ise Körfez ülkelerini Avrupa'ya bağlayacak kalkınma yoluyla kendi rotasını çizdi. Küresel ticarette korumacılık bir yandan artarken diğer yandan koridor savaşları yaşanıyor. Türkiye Gazetesi'nden Ömer Temür'ün haberine göre İsrail'in Gazze'yi vurması, Yemenli Husilerin ticaret gemilerine saldırmasıyla Süveyş kanalında deniz taşımacılığı durma noktasına getirirken koridor savaşlarının iki bin yirmi dört yılına damgasını vurması bekleniyor. Bu savaşın merkezinde ise Çin'in Kuşak Bir Yol girişimi yatıyor. Çin, Kuşak ve Yol girişimiyle ticari hegemonyasını pekiştirmek isterken Batı ülkelerinden Hindistan Orta Doğu Avrupa Ekonomik Koridoru ve Avrupa Birliği Küresel Geçit Projesi ile cevap vermek istiyor. Türkiye ise Kalkınma Yolu Projesi kendi rotasını çiziyor. Türkiye'yi Basra Körfezi'ndeki Fav Limanı'na bağlayan bin iki yüz kilometrelik demiryolu ve otoyolu içinde barındıran Kalkınma Yolu projesiyle temel amaç Körfez ülkelerini Süveyş Kanalı yerine karadan Avrupa'ya bağlamak. Hindistan, Doğu Asya ve Basra Körfezi üzerinden Irak'a gelecek yükleri Büyük Fav Limanı'ndan başlayarak demir ve karayolu bağlantısıyla Avrupa'ya ulaştıracak Kalkınma Yolu projesi Türk ve Irak hükümetlerinin yatırımlarıyla devam ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yapımı planlanan altı yüz on beş kilometrelik demiryolu için beş virgül sekiz milyar dolar, üç yüz yirmi kilometrelik karayolu için iki milyar dolar yatırım yapacak. Toplamda yirmi milyar dolara mal olması beklenen projenin iki bin yirmi dokuz yılında tamamlanması planlanıyor. Projeye dahil olan Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi Körfez ülkeleri ürünlerini Irak üzerinden Şırnak'a, oradan da Mersin Limanı'na ulaştıracak. Böylece Körfez ülkeleri Türkiye üzerinden Avrupa'ya açılacak. Ayrıca koridorla Bakü Limanı doğrudan Türkiye'ye bağlanacak. Kars'tan Dilucu'na kadar uzanan iki yüz yirmi dört kilometre uzunluğunda yeni demiryolu hattı planlayan bakanlık, Zengezur koridorundan geçecek hattın ihalesini gerçekleştirdi.